Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açacağız. Artık devam. Şimdi direkt başlayalım. 61 çıkmadı. Saç kutusu çıkmadı. Büyük kutu 53 çıkmadı. Kanala abone like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben geliyorum. Colt gelsin. Saç kutusuna çıkacak mı? Çıkmadı. Şimdi Jessie M kutu kaldı. M kutu. Nefesler tutuldu. Nefesler. Nefesler tutuldu ve bastım. Alt yazdı. Evet. Evet arkadaşlar, bir şey geliyor. Daha Poco duruyor arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Basıyorum ve bastım. Carl. Evet. Ve buradan da Jessie alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve hoşçakalın.